Arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl YouTube'dan para kazanılır arkadaşlar, onu göstereceğim. Ama arkadaşlar not olsun, hepimiz eğer bir video iki video yükleyip para kazanamayız. Bir sürü görüntüleme, bir sürü abone olmamız lazım. Size onu göstereceğim nasıl olunur eğer çok yüksek aboneniz varsa görüntüleme. İlk önce Play Store'umuza giriyoruz. Arkadaşlar, şu aşağıda ara tuşu var. Ona tıklıyorum. Buradan YouTube Studio yazıyoruz. Şu köşede çıkmış. Buradan ilk uygulamaya yükleye tıklıyoruz, 15 MB. Arkadaşlar size başka bir şey de vereyim. Mesela bu şirketin yaptığı tüm uygulamayı görmek istiyorsanız yukarıda Google LLC diye mavi bir şey var arkadaşlar, size göstereyim. Şurada. Arkadaşlar ona tıkladığınızda ve şuna tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi yükleniyor. Burada Google'in yaptığı tüm uygulamaları görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar uygulamaları var. Google'ın buradan da yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar uygulamamız yüklendi. YouTube Studio. Buradan açabilirsiniz. Aç'a tıklıyoruz. Uygulamayı açtık şimdi. Arkadaşlar. İlk önce YouTube hesabınızı ekliyoruz. Yani ekliyorsunuz. Benim hesabım bu. King oyunda. 18 abonem var. Arkadaşlar lütfen 30 abone olalım. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. YouTube Studio hoş geldiniz. Aşağıda başlayın tuşuna tıklıyoruz. Ve burada başladık. Burada videolarınız, yorumlarınız varsa böyle görebiliyorsunuz. Burada da içeriklerinizi görebiliyorsunuz. Videolar, shortlar ve benim oynatma listelerim. Arkadaşlar burada da görüntülemeler gibi böyle filtre koyabiliyorsunuz. Analist'e bakalım. Analist trendlere bakalım mesela. Mesela bu en çok trend videom bu. En iyi içerik. İzleme süresi 28 gün içinde artıyor. Çok teşekkürler arkadaşlar. Buradan geri gidelim. Buradan genel bakışımız var. Kanalımı 180 kişi görmüş. 2 Mart'ta arttı çok. Arkadaşlar 180 kişi görmüş. Niye 18 aboneyiz? Lütfen siz de şimdi abone olun eğer video görüyorsunuz. Ve abone sayısı bu tabii ki de çok eskiden arkadaşlar. Buradan en iyi görüntülemeyle bakabilirsiniz. En çok bu görüntüleme arkadaşlar.
Ve bu bilmiyorum 51 görüntüleme geçerek zamanı içeriye bakıyoruz. İçerik. İçerikte de shortlar toplam 173 görüntüleme, toplam videolarında 20 beğeni var. %566 yüksek. Abone sayısı 3 Şubat'tan 2 Mart'a kimse abone olmamış arkadaşlar. Bu akış gösterilmesi. Bu da görüntüleme 61 kişi görüntülemiş kanalımı. Ha arkadaşlar, bu kanal videolarımı gören 61 kişi video 61 derece kişi videolarımı görmüş. %38 izlemeden geçmiş. Buradan da izleyicilerin short keşfetmeyi yönetmelerine bakabilirsiniz. Burada kanal sayfaları, göz atma özellikleri, shorts özel akışına bakabilirsiniz. Gönderilenlerden de var. Gönderilenler sebebiyle abone olan yok. Görüntüleme sayısı 10. Buradan kitleye bir bakalım. Arkadaşlar, burada geri gelen izleyici kitlesi. Yani mesela 5 kişi tekrar bininden izliyor, diğerleri izlememiş. Benzersiz izleyici sayısı, yani yeni izleyenler 10. 3 Şubat'tan 2 Mart'a kadar kimse abone olmamış. Aga be. Buradan cihaz türünü görebilirsiniz. %60 kişi, yani %60 derece TV'den görüyor. %25 mobil cihazdan görüyor. %13'ü tabletten görüyor. %01'i bilgisayardan görüyor. Benim videolarımı en çok gören kişiler 18 ve 24 kişi. Ve burada benim tüm videolarımı erkek görüyor. Ve konum sadece Türkiye'de oturanlar beni görüyor. Ve altyazı dilleri, altyazım yok. Ve burada hani bazı videolarda koyuyorlar ya, abone olun böyle izleme. İşte arkadaşlar aslında o abone izleyip abone olmayan kullanıcılar 63, abone olan kullanıcılar 34 arkadaşlar. Lütfen bir bunu 60 yapalım abone olan kullanıcıları, olmayanı 30 yapalım lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar böyle buradan da yukarıdan hesap ekleyebiliyorsunuz bu arada. Yukarıdan bildirimlere bakabiliyorsunuz. Topluluğa bakalım. Topluluk sadece yorumlarınızı gösteriyor. 3 kişi yorumları görmüş ve birisi çok iyi teşekkürler yazmış. Şu nasıl hileli oyun yüklenir. Onu da siz görün. Görmeyenler. Çok iyi nasıl hileli oyun yüklenir. Sınırsız paralı.
Arkadaşlar, bundan da kaç dolar gelir arkadaşlar. Buradan para kazanma ama mesela ben para kazanmıyorum çünkü çok düşük abonem var. Bir de çok düşük görüntüleme. Yani para kazanmak için 1000 aboneyi geçip 4000 görüntülemeyi geçmeniz lazım. Bir 100 videonuz. Buradan da eğer sabredemiyorsanız buradan üye yapabilirsiniz. Mesela kanalınızı üye yapın. Mesela ayda 8 TL ödesin. Siz de video yaparsınız. Sadece üyelere özel. Yani sadece üyeler görebilir. Buradan da süperler. Bir tane süper teşekkür ekliyorsunuz. Mesela bir kişi videonuzu çok beğenirse mesela 25 TL verir o video için, süper teşekkür verir. Alışveriş, mesela eğer telefon videosu yapıyorsanız, mesela telefon, siz de telefon satıyorsunuz, alışveriş ekliyorsunuz. Mesela telefon fiyatını da ekliyorsunuz ve adamlar tıklayınca alabiliyorlar isterse. Bu ungunluk 18 abone, 3 video yüklemesi son 90 gün arkadaşlar. Sonraki adımda burada reklam, burada short reklamları ve izleme reklamları. Bunları almak için YouTube Premium olmanız gerekiyor. Ben YouTube Premium değilim maalesef. Bunda da premium olmanız gerekiyor. Short sizin kanalınızda birisi izlerse short, hani bazen reklam shortları çıkıyor işte onun gibi. Burada da vesaire vesaire var arkadaşlar. Para şurada, şu gelir. Şurada mesela üyelikler, daha fazla bilgi böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burası orijinal yol yani. Kanalımızı mesela 180 kişi görmüş arkadaşlar. Ve böyle ve böyle arkadaşlar video bitti. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın ve bye.